Yalova'da yüksek kesimler ve bazı köyler beyaza bürünürken kar yağışının şehir merkezinde etkisini göstermesi bekleniyor. İl genelinde soğuk havanın etkisini göstermesiyle kar yağışı başladı. Yüksek kesimlerde ve bazı köylerde kar kalınlığı yaklaşık 15 santimetreye ulaştı. Çocuklar karın keyfini yüksek kesimlerde aileleriyle kar topu oynayarak çıkardı. Belediye ekipleri ise trafikte yağıştan kaynaklanabilecek olumsuzluklara karşı tedbir aldı.